Show T V'nin heyecanla beklenen dizisi Siyah Kalp sekizinci bölümüyle izleyicileri ekran başına kilitlemeye hazırlanıyor. Yeni tanıtımlar diziye dair birçok sırrı gözler önüne seriyor. Siyah Kalp'in yeni bölümünden yayınlanan iki tanıtım hikayenin derinliklerine inmeye başlıyor. Tüm gizemli olayların ve sürprizlerin perde arkası nihayet gün yüzüne çıkıyor. Hikmet, Aksu'ya yaptığı ziyaret sırasında yıllardır gizlenen gerçeklerle yüzleşiyor. Tüm aileyi sarsacak bu gerçeğin ortaya çıkmasıyla birlikte dizinin gidişatı tamamen değişecek. Özellikle Sumru'nun, ikizlerin ve Melek'in gerçek kimliklerini itiraf etmesi, olayların yeni bir boyuta taşınmasına sebep oluyor. Bu büyük sır, konağın içinde fırtınalar estirecek. Volkan Usta'nın kaleminden çıkan bu bölümde, dramatik anlar izleyiciyi ekran başına kilitleyecek. Sumru'nun, Nuh ve Melek'in kendi çocukları olduğunu itiraf etmesi, konakta büyük bir sarsıntıya yol açacak. Tüm bunlar olurken, Sevilay'ın kalbinin de kırık olduğunu görüyoruz. Nuh'a olan aşkı, Sevilay'ı derinden etkilerken, gözyaşlarını tutmakta zorlanıyor. Bu, duygusal anların zirveye ulaşacağı bir bölüm olacağa benziyor. Siyah Kalp sekizinci bölümde neler olacak? Hikmet'in öğrenmiş olduğu gerçeğin ardından eline geçen büyük koz, diziyi bambaşka bir yönlendirecek. Sumru ve Nihayet'i evden gönderme planları yapan Hikmet, konağın hakimiyetini eline alma fırsatını kaçırmayacak. Ancak işler asla düşündüğü gibi gitmeyecek, çünkü Cihan ve Melek'in ilişkisi her geçen gün daha da güçlenecek. Cihan, Melek'ten uzak kalamayan bir adam olarak kararlılığını gösterirken, çevresindekiler bu durumu kabul etmekte zorlanacak. Sevilay ve Nuh arasındaki duygusal çekişme sekizinci bölümde doruğa ulaşacak. Sevilay, annesinin tehditleri nedeniyle Nuh'tan uzak durmaya mecbur kalacak ve bu durum Nuh'u derinden etkileyecek. Ancak ikisi de kalplerini susturmakta zorlanacak. Sumru'nun ikizlere karşı tutumu değişmeye başlamışken, nihayet bu değişimi kabullenemeyecek. Büyük bir tehlike yaklaşırken, Sumru farkında bile değil. Sonunda, Şansalan konağında hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Yıldızların altındaki bu dramatik gece, izleyiciyi sarsacak ve onları derin düşüncelere sevk edecek. Siyah Kalp, yeni bölümüyle yarın akşam saat yirmi sıfır sıfırda Show T V'de. Kaçırmayın.